Şincik e, bunu duvara vidalayınca, e, bu kilidi de bu zincire takınca açılmıyor. Öyle değil mi kardeşim?
Açılmaz ablacığım.
Ha, iyi. E, kaç lira bunlar?
Toplam hepsi yirmi beş lira.
Ne örüyorsun kardeşim? Ne yirmi beş lirası? on beş liradan fazla çalışmaz.
Ne uğruyorsun abla? Bize gelişi zaten on beş lira. on yedi lira olsun bari.
İyi tamam tamam. Şimdi seninle uğraşamayacağım. Al şunları. Koy bir poşete. Haydi bakalım Hasibe. El mi yaman, bey mi yaman? Al.
Buyur ablacığım.
Paramı üstüne alayım.
Hemen.
Safo ya. De Allah'ım ya, beni soktun şu hale bak ya.
Ya niye öyle diyorsun Cemal? Çok şeker olmuşsun ya. Allah Allah.
He. Ulan birisi görmese bari ya. İtibarım iki paralık olacak Ürgüp'te.
Ay üf, sen de abartma canım ya. Ayıp bir şey yapmıyoruz ki. Acaba bak bir sürü sen gibi erkek var yani. Yalnız değilsin.
Ya sanki iyi diyorlarmış gibi bir de sırı diyorlar ya. Şuna bak, utanma da yok arkadaş.
Merhabalar. Oo, ne kadar kalabalık bir sınıf. Çok güzel enerji alıyorum arkadaşlar. Başlayalım o zaman.
Başlayalım anasını satayım hadi.
Kolları açıyoruz. Esneme hareketimize başlayacağız. Geriye doğru. Bir, iki.
Kız bu yüzden mi eşortmanları giydik ya? Allah Allah. Bunu evde de yapardık Safo.
Beyefendi sessiz olun lütfen.
Ben mi?
Evet, siz bıyıklı olan beyefendi.
Bir de fırça yedik görüyor musun ya?
Ya sus diyorum Cemal, sus.
Şimdi elleri geride birleştiriyoruz. Öne doğru esneyeceğiz. Sırtının çalıştığını hisset. Bir.
Safo, Safo sen bunu yapma, bu zor. Bak bebeğe bir şey olacak, yapma sen bunu. Ben yaparım.
İyi, saçmalama Cemal ya. Bebeğe bir şey olacak olsa koskocaman hoca yaptırır mı bu hareketi?
Safo yapma dedim sana, yaparım ben, tamam.
Yapacağım Cemal.
İnatsın inat.
Çeneni çalıştıracağına kaslarını çalışır mısın? Öne doğru esniyoruz. Öne doğru esniyoruz.
Tamam esniyorum.
Esne. Hissedelim. Sırtının yandığını hisset.
Ah! Anam!
Anam, Cemal!
Ah!
Canım ne oldu?
Dur kız dur dur. Dur dur dur.
Ah, ah canım dur dur dur.
Dikkat edin.
Hocam bir saniye lütfen. Ben ilgileniyorum eşimle. Canım gel. Gel canım gel. Gel gel. Pardon hocam. Dur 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 dur. Anam anam anam. Heh, tamam. Tamam canım tamam dur dur dur.
Sağ ayağımıza lastiğimizi taktıktan sonra yavaş yavaş yukarı doğru nefes al, ver.
Canım belin nasıl, iyi mi?
İyi gibi ya Safo. Akşam bir bir güle çiğnedirin bir şeyim kalmaz. Lan kolaymış bu ha. Bak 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 nasıl yapıyorum bak. Bak. Nasıl?
Dikkatli ol dikkatli. Kaza çıkacak ya.
Yok lan ne olacak?
Anam Cemal! Anam ben sana dikkat et dedim ya. Canım yanıyor mu?
Abo nasıl yanıyor? Vallahi babamdan böyle şamar yemedim ya.
Buz var mı? Buz falan bir şey getirin canım.
Ah.
Oh, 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 oh.
Evet arkadaşlar, şimdi topun üzerine oturacağız. Yavaş, dikkat edelim.
Şey, dikkatli otur.
Tamam tamam.
Ellerimiz diz kapaklarının üzerinde.
Buraya koy.
Yavaş yavaş yukarı doğru sıçrıyorum. Nefes al, ver. Yavaş.
Cemal, Cemal, Cemal canım. Canım pardon hocam.
Tamam yok bir şey yok.
Gel canım.
Ayağım kaydı şurada.
Gel, gel, gel.
Evet arkadaşlar, şimdi kalkacağız. Diz kapaklarımız üzerine geldik. Öne doğru esniyorum. Geriye doğru geliyorum. Şimdi siz yapıyorsunuz arkadaşlar. Yavaş.
Safo yürüyor bu. Duram gidiyor lan.
Cemal! Cemal!
Lan
Anam, Cemal!
Hanımefendi iyi misiniz?
Cemal! İyi miyim? Canım iyi misin?
Bir şey olmaz değil mi bebeğe lan?
Yok ya. Sen iyi misin canım? Yok ben iyiyim.
Lan başlarım pilatesinizden de topunuzdan da ya. Kendi paramızla rezil oluyoruz burada Safo.
Cemal! Çok komik. Gerçekten de çok komik. Ben gülünecek bir şey göremiyorum beyefendi. Sabahtan beri gülüyorsunuz görüyorum. Cemal!
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.